This is the moment, tonight is the night. We'll fight till it's over. We put our hands up like the ceiling.
Sen ölmüyorsun gibi kanka, ondan o
Düzeldi mi arkadaşlar? Düzeldi mi arkadaşlar? Düzeldi mi? Düzeldi mi? Düzeldi mi? Düzeldi, düzeldi, düzeldi.
Oğlum ne oynadık lan?
Dediğim gibi kardeşim biz aynıyız, biz iyiyiz. Hep aynı oğlum. Al papazı ver kızı, ver şalvarı al.
Passive?
Yani beni alamazsın, onu sana söyleyeyim. İstediğin kadar yani.
Eko ne yapıyor orada? Neyin peşinde? E basar mı sizce? O kadar iyi mi adam? Değilmiş.
Aha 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 aha.
İçimde bir yerde bir gülüşünden sana deliyim ama gizledim her gidişinden, gidişinden. Kafamda kentsel dönüşümler, içimde bir yerde bir gülüşünden sana deliyim ama gizledim.
Var onları destekleyebilecek. Dürtme pek işe yaramıyor. <laughs>
Oo, Tapon neler yaptın? Devamını getirmeyecekler.
Yani pek hakim değil.
There we go.
Gaming.
Aynen aynen.
Sana güveniyorum oğlum, ondan işte. Canımıza emanet ediyoruz lan. Oğluma güvenmeyeceğim de kime güveneceğim Ali? Lan şş, lan ne oğlum? Lan Ali! Ali! Puh lan senin oğlum gibi.
O Ay!
Ay! Ay! Ay!
Affet baba. Oğlun o kadar
O ne? Ay! Ay! Ali ölüyor mu Ali?
Yo.
Tost ekmeği yaptık çocuk. Ananı. Öyle top mu atılır lan? Canım cırdı lan.
Defol ulan!
Şey Ali. Aşın yok şu an, sakin ol.
Pardon.
Ben bunu aga mainlerim aga. Bundan sonra Samira main'im aga. Hop E'ye atalım şöyle. Bak yakına giriyorsun, Q atıyor, alan hasarı vuruyorsun. Şaka gibi ya. Aha. Uy! <laughs> Abi bu ne? Şaka gibi.
Sakin.
Botta push alırsanız bot skill'da gidebilirim.
Alabiliriz gibi ya şu an.
Evet, şu an
Beyler çok fena kötü bir dive attım. Evet. Flash yok.
Bota gelirim ben.
Dur ya.
Gelirsen
Arkandayım.
Anymore. <laughs> What is this, guys? Guys? What is happening?
Ya nasıl ya? Aa! Oğlum nasıl oldu lan bu? Allah Allah.
Kanka sana yemin ediyorum bir tane Q tutturamadım ya.
Ya abi nasıl
Kanka ya? Bir tane Q tutturamadım başlangıçtan beri ya. Lanet olsun, bu ne?
Abi.
Kanka pardon. Ben bot gibi oynuyorum galiba. Yok yok dur.
Estağfurullah kanka, ne alakası var?
<laughs> Kanka bir tane Q tutturamadım. Virüs bana girdi.
Tutuştur üstüme geldi benim. Ben dedim atmam lazım artık.
Ah! Heh. FF.
Sabahtan beri ghost deyip bir Q tutturamadı.
Yazık yazık.
Aynen kanka. Bir kere daha dene.
Ben top side'dayım.
Bu 2 milyon Morgana da galiba yanına 6-0 fazla ekledi.
Oy. Ne diyor bu?
Oğlum gaza getiriyorum işte. Oy! Ananı sikeyim.
Oy, harbi güzel.
Ağzımın yerini sikeyim. Sabahtan beri Q tutturamayan adam E bir Q attı.
Abi zonyası varmış herifin. Ben kaçar.